Herkese merhaba dostlar. yirmi iki Nisan Cuma yine bir İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da on koşuluk bir program olacak. E tabi birinci koşuyla birlikte de e, iki altılısı olacak. Birinci koşuyla birlikte saat dördü kırk beş geçe birinci altılı ve beşinci koşuyla birlikte akşam normal saatinde de ikinci altılı start verecek. Ama tabi e, gündüz de yine dokuz koşu on koşuluk bir Bursa e, program vardı ama ben bugün E, affınıza sığınarak Bursa'yı yine yorumlayamadım. Çünkü e, hala e, kendimi iyi hissetmiyorum. Yani grip olmuşum, üzerinize afiyet, biraz üşütmüşüm. O yüzden e, dinleniyorum arkadaşlar. Tam olarak bakamadım. O yüzden yarın e, hafta sonu tabii. Hafta sonu olduğundan dolayı e, yine hafta sonu ikişer videolara devam edeceğiz. Yine kaldığımız yerden e, devam etmeyi düşünüyorum ama sadece e, dün bir, e, bir videoyu yorumladık. Bugün de yine bir tane seçtim. E, çünkü bu hassas, e, biraz hassas, biraz dinlenmem gerektiği düşüncesi içindeyim. O yüzden e, kafam kaldırmadı. Çok da fazla bakamadım Bursa'ya. E, çünkü ben baktığım zaman en az iki saat, üç saat çalışıyorum. iki saat, üç saat analiz yapmadan kesinlikle yorum yapmıyorum. O yüzden şimdi İstanbul'a iki üç saat, e, Bursa'ya iki üç saat e, o şekilde olmuyor. Hani rahatsız olduğumdan dolayı affınıza sığınıyorum. Bugün sadece İstanbul'u yorumladım. Yine kaldığımız yerden yarın e, hafta sonu yine devam et- etmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar e, yine İstanbul'da dediğim gibi on koşuluk programda ben yine tuttuğum safkanları ve iyi koşmasını beklediğim safkanları ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabii siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul'da birinci koşu saat dördü kırk beş geçe handikap on yedi mücadele olacak. dört yukarı İngilizler'de e, tabii bin dokuz yüz metre çimde de sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start. Tabii baktığımız zaman zor bir o kadar da dengeli mücadele. Buradan da bir sürpriz şansı çıkabilir. E tabii iki numara Villager Song yine Erhan Akduy idaresinde ben öncelikle değerlendirilmesini gerektiğini düşünüyorum. Kumda çok güzel bir derece sergilemişti. Bakalım bugün çimde neler yapacak. E, rakibi noktasında Gökhan Kocakaya idaresinde üç numara Blaze the Victory rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Ben yine imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa beş numara Joseph'ine de Vedat Abiş idaresinde bir çarpı atılması gerektiği düşüncesindeyim. Yani iki üç ve beş numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka gibi gözüküyor. Geldik ikinci koşuya. Maiden bir yarış var. Döhöv dişilere has bir yarış. üç yaş Araplarda bin metre kumda da on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki e tabi gene kaya, yani baktığımız zaman yine kayalar yani bir bitiremediler adamlara. elli at mı oldu artık, altmış at mı oldu? Bu atları nereden buldunuz, nereden ettiniz? Yani Kadriye Kaya, Ahmet Kaya, Beşir Kaya, Mehmet Kaya, o Kaya, bu Kaya, şu Kaya. <laughs> Yani Paso Kaya da Kaya. Yani e, Vallahi bitiremediler, helal olsun yani, adamlar piyasadaki bütün atları topladılar. Önce Kocaeli, sonra Bursa, şimdi İstanbul'u geldiler. Şimdi İstanbul'u karıştıracaklar. Vallahi İstanbul'u karıştıracaklar yani, helal olsun. Bayağı bir e, at e, getirdiler adamlar. Nereden baksanız yetmiş seksen tane. Nereden buldunuz bu atları? Gerçekten çok ilginç. Tebrik de ediyorum kendilerini. E, dur bakalım ne olacak. E tabi yine ekürler var. Yine Aşk ve Seda. iki numara Aşk ve Seda önemli bir Sultan de Faust hapsisi yine bugün e, baktığım zaman en iyi dereceye sahip safkanlardan bir tanesidir ki yine Mehmet Kaya'yla da beş numara Kader Yolu e, yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olacak. Yani aslında ben bu iki safkanı biraz daha ön plana çıkardım. Zaten ekürler almış başını gidiyor. Onun dışında da zaten e, ekstra ekürü dışında baktığım zaman çok da öyle ahım şahım bir e, at göremedim. O yüzden beş numaralı Kader Yolu ve iki numaralı Aşk Seda e, biraz daha ön planda olacak. Yine diğer ekürlerden de e, ben bu iki safkanı biraz ön plana çıkardım ama Gökhan Yıldız idaresinde bir numaralı Altı Yol yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Yani e, Aşk ve Seda ve beş numara Kader Yolu çift ekür olduğundan, yani aynı ekür olduğundan dolayı bir ve iki numaralı safkanlar yeterli olacaktır. bir ve iki numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Geldik üçüncü koşu handikap on dört bir mücadele var. üç yaşlı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki iki numara Win For You önemli bir Kaneko temsilcisi. Özcan Yıldırım idaresinde safkan son dördüncülüğü bile aslında bu grubu geçmesi için yeterli ki öncelikle düşünmesi gerekir. Ama ben yine rakip noktasında bir numaralı mister Lavarman'a da yine Gökhan Kocakaya idaresinde yeterli görüyorum. Yani bir ve iki numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor bu zorlu koşuda. Geldik dördüncü koşuya. Maiden bir yarış, döhöv dişleri has bir yarış. üç yaşlı Araplarda yine bin metre kumda da on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki dediğim gibi yine karşımıza çıktı e, kayalar. Sırf yani şu iki koşuda on tane at var. Doktor Şerife, dört numara İyi Kim, beş numara Isabel, altı numara Konsantre ve sekiz numara Ritim. E, bu beş safkanda ekürü zaten dört numara İyi Kim. Normalde Halis Karataş idaresinde e, biraz daha ön planda olacak. Çünkü çıktığı ikinciliği bile e, normalde bu grubu geçmesi için yeterliydi. Aslında küçük kuponlara da banko olarak bu ekürleri deneyebilirsiniz ama ben e, önemli bir Emil temsilcisi bir numara Çam Sakızı e, ekürlerden kurtulursa gelirse bu safkan gelir. Hatta dokuz numara Sarraf'ın incisiyle birlikte bunlar kalite safkanlar ama dört numara İyi Kim'i ben bugün güvenmeyeceğim. Aslında küçük kuponlara ekür avantajıyla e, banko olarak hani küçük oynayacak arkadaşlar deneyebilirler ama ben bir ve dokuz numara safkanların da yine değerlendirilmesi gerektiği taraftarıyım.
Geldik beşinci koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağına şartlı dört bir mücadele olacak. E tabi yine Döhö dört yukarı Araplarda iki bin metre kumda da e, on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Ben bugün e, gerek birinci altılı tabela ayağında gerekse ikinci altılının başlangıç ayağında bir tane safkan önereceğim ve bu safkanı kuponumuza banko olarak deneyeceğiz ki o da üç numaralı Akkula olacak ki Halis Karataş'ın yarış içerisinde bir problem yaşatmaması durumunda ben daha önce de geçtiği bu grubu bir kez daha geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Uzun mesafe iki bin metrenin kendisine yarayacağını düşündüğüm safkan çok da fazla aslında altı numara Mavra ve bir numara Umutlu var ama ben bugün bu safkan bu grubu geçebilecek düşüncesi içindeyim. Günün bankosu olarak iki altılıya da öneriyorum. Geldik altılı ganyanın ikinci yana handikap on altı bir mücadele var. Döhöv dört yukarı Araplarda bin dört yüz metre kum on bir safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii beş dört numaralı Başaydın önemli bir bilgi temsilcisi ve de tabii idaresinde öncelikle değerlendirilir. Rakip noktasında muhakkak bir numaralı Singapursuz e, kupon yapmıyoruz. Kancan Gökçe idaresinde çıktığı gibi bitirmeye çalışacak olan safkan bunu başarabilir. Kuyruğunu bile göstermeyebilir. Son üç yüzlere eğer iyi girerse e, safkan açar arayı, yaklaş yaklaşamazlar. Ö, uyarıyorum bir numara Singapur. E, yine iki numara Dobi ve üç numara Hüraçan'da e, muhakkak şans verilmeli. Yani bir, iki, üç ve dört numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele gibi gözüküyor. Yine burada tuttuğumuz safkanlar varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Geldik altılı ganyanın üçüncü yana şartlı beş mücadele dört yukarı İngilizlerde iki bin yüz metre çimde de sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii üç numara Rampaş, Hışman Çizik idaresi son iki çim yarışı mükemmeldi aslında. Burada normalde kazanması normal sonuçtur. Küçük kuponlara bank olarak denenebilir üç numara Rampaş ama güvenmeyecek arkadaşlara da ben bir numara Gananda Solo Gökhan Kocakaya dersinde ihmale gelmez düşüncesi içindeyim. üç ve bir numara safkanlar yeterli gibi gözüküyor ama üç numara Rampaş dediğim gibi küçük kuponlara da e, bank olarak denenebilir. Bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına e, Vural Çalım koşusu kısa vade sekiz bir yarış bin beş yüz metre kum beş safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu iki safkanın e, iki tane safkanın yeterli olabileceğini düşünüyorum. Önceliğim yüz otuz iki günlük arasına rağmen üç numaralı Katsu Halis Karataş idaresinde ve daha sonra bir numaralı Lord of Yıldızlar Ahmet Çelik idaresinde yeterli olacaktır. bir ve üç numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Geldik altılı ganyanın tabelayla kısa vade altı bir yarış, döhöv dişler as bir yarış dört yaşlı Araplarda bin dört yüz metre çim dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi bir numara Aferdita Mehmet Kaya idaresinde safkan son yarışını kazanmıştı. Öncelikle bir değerlendirelim. Yine üç numara Yelkan'ım Vedat Abiş idaresinde, yedi numara Lima Müslüm Çelik idaresinde ve sekiz numara Mavi Deniz Gökhan Kocakaya idaresinde yeterli olacaktır. Yani bir, üç, yedi ve sekiz numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka gibi gözüküyor.
Geldik altılı ganyanın son ayağına, maiden bir yarış var. Döv dişleri az bir yarış. üç yaş Araplarda bin metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi yine Kayalar karşımıza geldi. Ee, tabi iki numaralı Avarız. E, Kurtel temsilcisi safkan Danyal Kaya'yla ben de biraz daha önde olacak. Çünkü baktığım zaman en iyi dereceye sahip safkanlardan bir tanesiydi ama ben yine Saadettin Boyraz'dan üç numara Büyük Alev, yine önemli bir Kaysber temsilcisi, muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine Görkem Özçelik'in aslında beş numara Deli Ruh. Yine muhakkak ve dokuz numara Sırma Güzel Hışman Çizik idaresinde ve on bir numara Tuğçem Özcan Yıldırım idaresinde yeterli olacaktır. Ekürlerden iki numaralı Avarız, daha sonra beş numara Deli Ruh, sonra dokuz numara Sırrı, e, Sırma Güzel, on bir numaralı e, Tuğçem e, ve Saadettin Boyraz'ı üç numaralı Büyük Alev muhakkak ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Arkadaşlar İstanbul yorumları bu kadar. Dediğim gibi biraz e, hasta olduğumdan dolayı bugün Bursa'yı eledik. E, şu an bile yani zor konuştum. Gerçekten boğazlarım tekrar ağrımaya başladı. E, ben yine hafta sonu kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Bugün de yine Bursa'yı yorumlamadık. İstanbul'la devam ettik. E, İstanbul için herkese ayrı ayrı bol şanslar, bol kazançlar. İnşallah bütün oynadığınız ganyan gelsin. Yine bir sonraki hafta sonu programlarıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.